Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars diyecektim az daha yine. Evet, hemen. Ah, yine başlık yapamıyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Among Us serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir seri olacak. Among Us oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bayağı yorumlarda yazmışsınız. Minecraft'ın devamı nerede? Minecraft hayatta kalma çek falan diyorsunuz arkadaşlar. Minecraft'ta yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Hatta öyle yani gelecek. Öyle. Evet arkadaşlar, Among Us serisi çekiyoruz ama yanımda Yusuf yok yine. Bir dahaki videolarda inşallah Yusuf yanında olacak arkadaşlar. Bakalım hemen online create. Bu sefer ben odayı kurmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer diyorum yani. Ben odayı kurmak istiyorum. Heh. Girdi arkadaşlar. Hemen bir ayarları yapalım. Sonra public yapacağız arkadaşlar. Public'te yani insanlar gelebilsin. Emergency cooldown 15 yok 20 olsun. Voting time 60 olsun. Player speed 1.75 kalsın. Bunları ellemeyeceğim. Cooldown. <laughs> Şimdi impostor olursam impostor olur. Yok ya yok. 20 saniye yeterli yeterli yeterli. Bu şey. İnsanlar oy verince gözüksün mü gözükmesin mi, açık kalsa mı? Hadi kalsın bakalım. Hat şapkamızı da değiştirelim. Bir dakika, şöyle kovboy şapkası takalım. Bir de kahverengi rengimiz. Hemen public yaptım. İnsanlar gelecek arkadaşlar. İnsanlar yani insanlar diyorum. Adamlar gelsin, hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen start diyorum. İnsanlar toplandı. Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız. İnşallah impostor oluruz. Bakıyoruz. <laughs> Vallahi hiç hile mile yok arkadaşlar. Bak videonun şansı demek ki. Videonun şansı, videonun. Evet evet. Hemen bir sabotaj vereceğim. Elektriği kesip birini öldüreceğim. Diyecektim ki kırmızı direkt verdi sabotajı. Bakalım. Ne oldu diyorlar. Bazıları Türk bu arada. Ne oldu ya? Bazı arkadaşlar çıkıyor. Neyse, skip verelim, hızlıca geçelim buraları arkadaşlar. Niyeyse birisi emergency verdi arkadaşlar. Daha oyun yeni başladı. Niye emergency veriyorsunuz? Yani normal bir şey değil.
<clears throat> Boş boşuna Anıl'ı attılar. Ama bizim için iyi tabii ki. Biz impostoruz. Bu arada arkadaşlar yeni mod gelmiş. Şerif modu. Onu oynamamı istiyorsanız da güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Direkt elektrik vereceğim. 10 saniye cooldown'umda olsun. Hadi. Açtılar direkt ya. Üf. Elektrikte bir double'ımız yok mu? Ana. <laughs> Kes onu, kes onu. Kes onu, kes onu, kes onu. <laughs> Arkadaşlar görmedi, görmedi, kimse görmedi. Çok iyi. Çok şanslıyım. Kamerada biri yok değil mi? Yok, güzel. Güzel, çok güzel abi. Çok güzel. <laughs> Hiç kimseye gözükmeden kestim. <laughs> Şurada görev yapıyormuş gibi yapayım bari. <laughs> Bak şimdi şurayı bir kapatayım. Bir sabotaj vereyim. Elektriği kapat. İşte bu. <laughs> İşte bu. İşte bu. Çok iyi, çok iyi. <clears throat> Direkt 6 kişi geldi zaten arkadaşlar. Hemen insanlar toplansın. Geliyorum. Evet arkadaşlar, insanlar toplandı arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı bir şekilde bir oynamamız. Tabii crewmate verecek yani bir daha impostor verme ihtimali %0.0,1. Yani normal. Bakın. Bak ben buradayım. Ah, crewmate şey yaptım. Emergency basmışım yanlışlıkla. Neyse şuradaki görevimizi yapalım. Burada arkadaşlar bak. Şöyle. Bakın. Oldu, gördünüz mü? Sağ sol sağ sol yap. Ana. Dur, reaktör verdiler. Koş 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 koş. Aman diyeyim, kesme beni. Yeşil kesecek gibi gözüküyor. Biri gelsin ha. Güzel. Tamam. Ben şu görevimi yapayım gelmişken. En zahmetli görev ya. Şu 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 şu. Tamam. Şu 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 şu. Çok iyi. Tamam, nerede görev var başka? Elektrikte var sadece. Dur. <clears throat> Ya şu adamdan korkuyorum. Az da kesti zannettim bu arada ya. Kesti zannettim adam.
Evet. Giriyoruz. Bakalım. Siyan diyor, gri diyor. Gri, gri. Şu Cihakalaka var ya, onu diyor yani. No diyor. Siyan gri demek ya. Gri demek değil miydi? Ben skip vereceğim. Ben kimseye verme ihtimaline şu anda düşemem. Bakalım. <clears throat> Bir kişi çıktı. 3 kişi ölmüş zaten ya. Adamları pert etmişsiniz. Ben skip verdim. Bakalım. İmpostor musun? Evet, impostormuş. Keşke verseydim diyecektim ki zaten gitmiş. Verip vermemenin anlamı yok zaten. Elektrikte görevim var değil mi? Evet. Aha. Fix light de kesildi. Şunu aç. Tamam. Elektrikte zaten görevim vardı benim. Şunu da yapayım. Ya download upload görevlerini hiç sevmiyorum ya. Aha. Bir tane daha mı görev verdi? Bir dakika abi. Aynı upload vermiş, evet. Bak şimdi ben gidiyormuş gibi yapacağım. Bir yandan da şu görevi yapayım hemen. Sen kesmedin değil mi? Anın. Ay, kesti zannettim yeşil ya. Kesiyor da olabilirdi. Bakalım. Green diyor. No diyeceğine how yazmış. Trust me. Oh, ok. Ben de green'e veriyorum o zaman. Sonuçta bitmiyor oyun. Onu elediğimizde. Bir şeyler yapabileceğiz belki. Bakalım green mi? C diyor. Kill atacağım. Kill almışsın diyor. Hadi verin artık oy. Evet. <clears throat> Bakalım kazandık mı? Yes, kazanmışız arkadaşlar. Son bir maç girelim arkadaşlar. Hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, biraz bekledim. 9. Aha geldiler lan. O kadar bekledim gelmediniz. Dur, biri çıktı. Biri girdi. 4, 3, 2, 1 geldi. Hadi ya, bir impostor ver ya. Bir impostor. Ah be. Bak bak bak, şimdi neredeyim ben? Ah. <laughs> Aşağı iniyordum zannettim. Hop, burada değil. Burada görev yok. Elektrik, kafeterya, storage, tamam. Önce kafeteryadakini bitirelim. Şu <laughs> aha, download geldi bir de.
Aha, kafeteryanın kapılarını kapattı. Bir kafete, aha. Ah, ay çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Hareket edince çok korktum. Ay çok korktum. <clears throat> Evet, hadi artık yap şunu yap. Hemen upload'a gitmek istiyorum. Şu download upload görevi bitsin de. Burada download yaptıktan sonra bu upload geliyor arkadaşlar. Yani download'u bir yerde bir download yaptık. Elektrikte, communications'ta veya nere var başka? Başka bir yer yok galiba. Var mı? Navigasyonda var. Başka hatırlamıyorum. Kafeteryada var. Elektrikte var. Navigasyonda var. Bir de communications'da var. Başka yok. Bunlardan birinin download'unu yaparsanız upload'u yapmak zorunda kalıyorsunuz. Pink pembe diyorlar. Ben ne alaka, yellow. Herkes pink diyor ama. Ben de pink'e veriyorum. Bakalım Zeynep'e verdik. Pink, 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 pink yazıyorlar. Bakın. Hop çıkmıyor, pembe diyorlar. Pink. Ben değilim, yalan atma. Pink, pink bence de yellow diyorlar. Bazıları yellow diyor, bazıları pink diyor. Pink'e eleyelim, sonra yellow'a bakacağız. <clears throat> Zeynep elendi, tamam, bakıyoruz. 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 Ve o zaman yellow. Yellow. Ama ben görevlerimi, Allah, fix light açık değilmiş. Fix light bu arada şey, adı nedir? Işık. Işık, ışık, ışık, ışık. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur diyecektim ki görev varmış. Hemen şuna gidelim. Koş, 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 koş. Ne istiyorsun daha ya? Bir daha mı gideyim ona şimdi? <laughs> Bir daha istiyor ya. Neyse yapalım. Oo, iyi ki tam yaptım da. <laughs> Bir daha yapamazdım o görevi gitmek için. Yok. O görevi yapmak için gitmezdim. Evet. What ne? Ben değilim ya. Sensin, sus. Yellow bence. Yellow. Tamam. Dark green. Durdurdu diyor.
Follow me. No. Ben sarıdan şüpheleniyorum. Bakalım bir ne yazmışlar. Dark green sus diyorlar. Evet, yazmışlar bir şeyler işte. Aha, dark green gitti. Bakalım. Dark green miymiş değil miymiş? Bakıyoruz, değilmiş. Ya bence sarı, bakın dedim size. Bakın dedim size, bakın. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesi istiyorsanız videoya güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız ise abone oldunuz, tamam, abone ol tuşunun yanında zil çan gibi bir şey var. Ona tıklarsanız da videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Güle güle. Bay bay. Hoşçakalın. Ne konuştum be? Hadi kapatıyorum. Görüşürüz.